Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bybit'in düzenlediği WSOT yani World Series of Trading yarışmasının 2025 yılındaki etkinliğinin detaylarını ve sizlere büyük fırsatları anlatacağım. Şimdi bu etkinlik ne diye soracak olursanız arkadaşlar, dünyanın en büyük kripto para alım satım yarışmalarından biri. Küresel çaplı bir alım satım yarışması, yani bir trading yarışması. Bu yarışmada dünyanın dört bir yanından gelen katılımcılar belirlenen süre boyunca kripto paralarda işlemler yapıyor ve en yüksek kar oranına ulaşmak için hem bireysel hem de takımlar halinde yarışıyorlar. Ve WSOT 2025'in toplam ödül havuzu 10 milyon USDT, yani 10 milyon dolarlık bir ödül havuzu var arkadaşlar. Ve bu rakam ciddi anlamda büyük bir rakam. Ödüllerin tabii ki de tek bir kategorisi yok. Farklı kategorilerde de var. Çok büyük bir trading olmasanız da basit şeylerle farklı ödül havuzlarından pay alabiliyorsunuz. Şimdi bu yarışmanın ana hatları şunlar: bireysel yarışma, takım yarışması ve ağırlık kategorileri. Bunları tek tek size anlatamam ama dediğim gibi zaten isimlerinden de belli oluyor. Ve şöyle bir detay daha var. Ana yarışmanın yanı sıra arkadaşlar yeni başlayanlar için eğitimler, ön ısınma etkinlikleri ve canlı yayınlar gibi çeşitli ek programlar da var. Bizim açıkçası şu anlık bu videoda ilgileneceğimiz kısım pre-heat, yani ön ısınma kısmı arkadaşlar. Bu ön ısınma kısmında çeşitli ödüller var. Biz de bunları katılarak alacağız. Şimdi öncelikle bir Bybit hesabınız lazım. Bybit hesabınızın KYC'si yapılmış olması lazım. Bunlardan sonra gelip açıklamalar kısmında bıraktığım linkte Register Now diyerek arkadaşlar başarılı bir şekilde katılmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi minimum yatırım tutarı 100 dolar, yani hesabınızda, Bybit hesabınızda 100 dolar olması lazım. Bu sayede arkadaşlar seviye ve aynı zamanda diğer fırsatlardan yararlanabiliyorsunuz. Bu da yapacağımız görevlerden bir şartlarından biri. Şimdi giriş yaptık, registered dedik. Şimdi gördüğünüz gibi burada ana sayfa, ön ısınma kısmı, takım yarışması, bireysel yarışmanız ve diğer şeyler arkadaşlar. My Dashboard kısmına baktığınızda da kendi yaptığınız ödülleri vesaire görebiliyorsunuz. İsterseniz de buradan bir takıma katılabiliyorsunuz. Buradan direkt My Dashboard kısmından her şeyinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfaya tekrar gelelim. Ana sayfada da gördüğünüz gibi takım ve aynı zamanda genel etkinliğin şeyleri var. Burada preheat'leri var. Bunlara bakacağız. Şimdi bizi ilgilendirecek kısım preheat arkadaşlar. Preheat kısmına geldikten sonra ön ısınmanın başlamasına 4 gün var ve 4 gün içinde bizlere 10 dolarlık bir ödül, aynı zamanda Lucky Draw, 1000 dolara kadar Lucky Draw'dan ödül kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda 180 bin dolarlık ödül havuzu var. Aşağı doğru indiğimiz zaman da her davet ettiğiniz kişiye nazaran 7 dolarlık bir ödül ve aynı zamanda bir kere Lucky Draw hakkınız var. Lucky Draw ne diye soracak olursanız arkadaşlar, burada spin hakkınız oluyor ve çeviriyorsunuz. Good luck gelme şansı da var. Minimum 1 dolar, maksimum 100 dolar olmak üzere her çekilişte, yani her spininizde burada kazanma şansınız oluyor. Daily Streak Mystery Box'lar var arkadaşlar. Burada yaptığınız hacime göre dediğim gibi burada kutular çıkıyor ve bu kutuları açıyorsunuz. Kutuların da özelliklerini görüyorsunuz zaten. Şimdi Mental Trading var. Bir de bütün tokenlarda var. Mental Trading'de 10K hacim çok basit. Bence 30K hacim de çok basit. 30K hacime futures'a ulaşmak yani basit olduğu için mental şeyini açabilirsiniz.
Direkt. Aşağı doğru indiğimiz zaman Mystery Box'ların, bu gizemli kutuların bronze, silver ve gold'ları var arkadaşlar. İçerisinde bulundukları ödül de yazıyor. Silver pakete girecek olursak işte 20 Mantle'dan 50 dolara kadar ödüller var. Gold paketlere gelecek olursak da mükemmel şekilde 1000 dolara kadar airdroplar var arkadaşlar. Bu biraz şansınıza bağlı tabii ki de. Gold paketleri için bütün tokenlarda 5 milyon dolar fazla olsa da bence Mantle için oldukça basit, 30K dolarlık bir hacim. Ve bunu ön ısınma kısmını 4 gün sonra başlayarak yapabilirsiniz. Aslında şanslısınız çünkü ödüller ilk gelen alır şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Yani önce olursanız, ilklerden olursanız ne kadar daha çok işlem yapıp bütün ödüllerden faydalanabilme şansınız var. Aynı zamanda günlük ödül prize'ları var arkadaşlar. Yani günlük hacim yarışması da var. Bu biraz bazı arkadaşlar için zor olsa da şansını denemek isteyenler için günlük 20 bin dolara kadar da burada ekstradan hacim var. İşte burada bütün detayları sizlere anlattım. Ön ısınma turları, yarışmanın asıl günleri geldiği zaman daha farklı ödüller ve daha farklı fırsatlarla karşınıza çıkacağım zaten. Eğer bakiyeniz de küçükse ve belli işlemler yapıyorsanız da Bybit'te işlemlerinizi yaparak buradan da kazanımlar sağlayabilirsiniz. Ve dediğim gibi açıklamalar kısmındaki Telegram grubuna gelirseniz arkadaşlar ben de WSOT etkinliği içinde aldığım bütün işlemleri sizinle beraber paylaşacağım. Oradan sizlere de bir ön olmak isterim açıkçası. Şimdilik bu kadar. Anlamadığınız bir detay vesaire varsa Telegram grubuna beklerim. Bu kadar uzun sürelik bir videonun yapmanız gereken tek şey bir Bybit hesabı açıp KYC işleminizi yaptıktan sonra 100 dolar bakiyenizi Bybit hesabınıza aktarıp hiç olmazsa trading yapmasanız bile buradaki birçok ücretsiz ödülü kazanabilirsiniz. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.